Biz e, hala AK Parti ile taze ilişkileri olan, hala daha e, seçimlerde e, destek veren, hala Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya gelip onun elini öpme imkanı bulan, hala ona Osmanlı Ocakları'nın plakatini veren, hala onun izinde giden, hala ona oy veren, hala onun istikametinde yürüyen bir duruşla, inançla Ocak Partisi'ni kurduk. Biz Millet İttifakı'nın kirli tekliflerine evet demedik. Bakın onar tane parti milletvekili aldılar Deva ve Gelecek. Ocak Partisi'ne beş milletvekili teklif etmiş dört yıl önce Sayın Kılıçdaroğlu. Ama süreç başlayınca onara çıkmış ve Deva Geleceğe bu teklifleri yapmış ve nihayetinde onar tane vermiş efendim. Demek ki biz kabul etseydik bize yirmi tane verirdi. Kaldı ki bunlar FETÖ, P K K bağlantıları iddiası var. Hani Ali, Ahmet Davutoğlu'nun da böyle, Ali Babacan'ın da. Beni kimse FETÖ ile P K K ile suçlayamaz arkadaşlar. Bana demek ki daha fazla teklif vermesi gerekirdi. Çünkü on beş Temmuz gecesi FETÖ'ye karşı AK Parti teslim edilen kişi benim. Çünkü P K K'nın infaz listesinde olan kişi benim. Eğer bu işe yaramazları yanına alıp onar tane milletvekilliği <laughs> verdilerse, yani Ocak Partisi'nin herhalde Kadir Canpolat'ın başında bulunduğu Ocak Partisi'ne yirmi tane milletvekili verirdiler. O yüzden bakanlık ve milletvekili ve buna bir karşı açıklama yapamadı C H P Genel Merkezi. Yalanlayamadılar efendim beni.
Evet.
Yalanlasaydılar. Yani C H P Genel Merkezi bizde kayıtlar var efendim, evet şudur budur geldi görüştük ama biz şöyle konuştuk böyle bir pazarlığa girmedik desinler efendim. Yine iddia ediyorum. Buyurun konuşsunlar ve Ocak Partisi'ni Gelecek Partisi'yle Deva Partisi'yle kimse yani kıyaslaması dahi bizim için hakaret olur. O partiler proje partisidir ve dış devletlerin elindeki kalemle yazılmıştır. Sürekli bana bunları yapıyorlar böyle. Yani Türkiye'de demokrasi varsa ve Erdoğan'ın bilgisi varsa bu partiden ve hoşuna gidiyorsa, benim de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani Osmanlı Ocakları'nı taklit eden dernekler var, hoşuma gidiyor. Neden? Siz taklit edil, edildiğiniz zaman hoşunuza gitmez mi?
Gider taklitler aslını yaşatır da ondan yani.
Yani benim yaşamam için taklitlerin olması gerekir.
Evet.
Şimdi Ocak Partisi'nin de eğer bir taklit e, olarak görürse AK Partili arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, e bundan mutlu mutlu olmaları lazım. AK Parti'yi yaşatır. O AK, AK Parti'yi yaşatır. Neden? Bak biz diyoruz ki Erdoğan'a nasıl liderim deyip sahip çıkılır size göstereceğiz derken başta AK Parti'ye söylüyorum bunu. Emir demiri kessin ya. Baş kaldırıyorsunuz her seferinde. Bir şey söylüyor, beyefendi sürekli üzüyorsunuz. Ya bu insanın bu şekilde yani sağlık problemlerinin olmasının nedenlerinden biridir AK Parti bana göre. Laf dinlemiyorlar çünkü. Kabinedeki bütün bakan arkadaşlarımız, abilerimiz. Ya Erdoğan'ın yönettiği ülkede on altı aydır bir siyasi partinin alındığı belgesi verilmeme, verilmemesi demek Erdoğan'a hakaret değil midir? Bak şu anda Ocak Partisi'nin mecliste en az elli tane milletvekili vardı. Ve bunlar Cumhur İttifakı'ndan yana oy kullanacaktı. Kim engel oldu? Soruyorum ben de bunun hesabını soruyorum. Ayıp değil mi ya?
elli milletvekiline yazık günah değil mi? Bak Deva Gelecek onar tane aldı geçti oturdular. Siz size hizmet edecek bir siyasi partiyi kıskançlığınızdan, başka hiçbir şey yok. Kıskançlığınızdan. Bunun adını bana kimse şudur budur diyemez. Bizim yerli milli olduğumuz, Sayın Cumhurbaşkanımızın da ölümüne arkasında durduğumuzu herkes çok iyi bilir, herkes. Bunun aksini iddia eden, vallahi kusura bakmasın, balon gibi patlar, lastikler elinde kalır.
Evet. Peki. Teşekkürler.